Akıncı Uçuş Eğitim Merkezimizde e, test ve e, eğitim faaliyetlerini gerçekleştirmekteyiz şu anda. Bugün de burada ilk defa e, Kızılelma Samsun'da e, bizlerle birlikte. Kızılelma'nın konsept tasarımı iki bin yirmi bir Mayıs ayında e, tamamlandı. E, yapısal entegrasyonu e, şu anda büyük ölçüde tamamlandı. E, mekanik ve e, aviyonik entegrasyon süreci devam etmektedir. E, iki bin yirmi üçün ilk aylarında da e, uçuşunu planlamaktayız. E, Kızılelma biliyorsunuz muharip insansız e, savaş uçağımız. E, yüksek manevra kabiliyetine sahip, agresif manevra kabiliyetine sahip bir uçak. E, beş saat havada e, kalma süresi var, otuz beş bin fit operasyonel irtifa. E, İHA teknolojisinin e, geldiği e, bugün dünyada son noktalardan e, bir tanesi. E, altı ton kalkış ağırlığına, bir buçuk bir buçuk ton faydalı yük taşıma kapasitesine sahip. E, burada gördüğünüz e, bütün mühimmatları ve e, hava kuvvetleri e, envanterindeki e, bütün mühimmatları e, entegre edebilmeyi planlıyoruz. Tabii Kızılelma'nın en önemli özelliklerinden bir tanesi de e, T C G Anadolu tarzı e, kısa pistli gemilerden iniş kalkış yapabilme özelliğidir. Akıllı İHA otonomisi e, sayesinde e, sürü İHA şeklinde e, muharebe edebilme e, yeteneğine sahip olacak. Bu da e, etkin güç unsurlarından bir tanesini oluşturacak.